Sevgili takipçilerim, kitaba aşık olan ve asla sadık aşık gibi kitap okumaktan vazgeçmeyen kipa, kitap kurtlarım. Evet, eserleri tanıtmaya devam ediyorum. Halide Edip Adıvar'ın bir romanı Zeyno'nun Oğlu. bin dokuz yüz yirmi sekizde yazılmış, Kalp Ağrısı romanının devamı olan eserin kahramanı bir çocuktur. Binbaşı Hasan Bey'in Diyarbakır'da iken garnizonda çalışan ve Kürt şeftalisi diye anılan Zeyno adlı bir Kürt güzelinden doğmuş çocuğa Hasso adı. Zeyno asıl adı Hasso olan sonradan Ramazan adını alarak kaçakçılık yapan biriyle evlenmiş, uzun süre köyde kalmış, gene Diyarbakır'a dönmüştür. Binbaşı Hasan Bey o sırada ikinci kez Diyarbakır'a gelir. bin dokuz yüz yirmi beş yıllarıdır ve Şeyh Said isyanı başlamak üzeredir. Hasan Bey, Hasso'nun kendi oğlu olduğunu ikinci gelişinde anlar. Bir çete baskınında Ramazan'ın ölmesi üzerine Zeyno ile evlenir. O güne kadar üvey babasının eziyetlerine katlanmış, kendisine kötü gözle bakılmış Hasso da gerçek babasına kavuşmuş olur. Binbaşı Hasan öğretmen olarak süvari okuluna atanınca üçü de İstanbul'a gelirler. Özet Muzaffer Uyguner'in Halide Edip Adıvar bin dokuz yüz altmış sekiz kitabından alındı. Eserin geniş özeti de derinliğine değerlendirilmesi Doçent Doktor, Doktor İnci Engün'ündür. Halide Edip Adıvar'ın eserlerinde Doğu ve Batı Meselesi e, adlı e, eserde e, yer almaktadır. İyi okumalar diliyorum.